Hoş geldiniz. Aydem'e bakalım. iki bin yirmi iki sonundan beri aynı fiyatta. Tabii ki ara sıra iniyor çıkıyor ama sonuç olarak bu zirveye yakın şu anda T L bazlı. Hatta tam geçiyor gibi oluyor. İnsanlar bir heyecanlanıyor. Hadi bakalım çanak kaplayacağız. Bir daha geri geliyor, bir daha çıkıyor, bir daha geri geliyor. Şimdi yine biraz üstünde. Bakalım gidebilecek mi? Bu hissedeki olay ne? Borçlu bir firma olması, enflasyon muhasebesinden kazançlı çıkması ve gördüğüm kadarıyla bir aracı kurum model portföyüne ekledi. Ekleme sebebi de şu: F D FAVÖK'ü ucuz diyor. Şu anda Aydem'in F D FAVÖK'ü dokuz. Bugün bir dergide okudum. Toplam iki bin yüz altmış megawatt kurulu gücü var. Hedef neymiş? iki bin dört yüz altmış sekiz megawatt'a çıkmakmış hedefi iki bin yirmi beş yılı içinde. Yani kaçtan kaça çıkıyor? iki bin yüz altmıştan iki bin dört yüz altmış sekize. Yani kapasite artışı olacak önümüzdeki zamanlarda. Peki böyle inanılmaz büyük bir kapasite artışı mı? Açıkçası değil. Ama sonuç olarak büyüyen bir firma. Tabii bu büyüme işi kolay değil. Özellikle enerji firmaları için. Çünkü bir enerji tesisi yapmak, kurmak etmek oldukça maliyetli işler. Dolayısıyla enerji firmaları çok borçlu firmalar oluyor genelde. O yüzden belli bir süre bankalara çalışıyorlar finansal borç ödeyerek. Faaliyetler ve faaliyetlere ilişkin önemli gelişmeler anlatılmış faaliyet raporunda. İsteyen bunları tek tek okuyabilir. Ama bence asıl önemli kısım hedefin iki bin yirmi beş yılında kaç olduğu ve şu anda kaç olduğu, orada kıyaslama yapmak lazım. Bunun dışında tabii ki dönem dönem ara ara bu hedefler doğrultusunda ilerlenecek. Firmanın tamamı yenilenebilir enerji portföyünden oluşuyor. Tamamen bir yenilenebilir enerji firması yani. Şimdi firmanın karlılık durumuna bakalım. dört nokta üç milyar, dört nokta iki milyar FAVÖK'ü var. Finansal giderler on iki milyar. Dolayısıyla yani bayağı bir FAVÖK'le açık arası. Büyük bir zarar etmesini bekliyoruz aslında ama hayır. Çünkü enflasyon muhasebesi geldi. Peki firma kar mı ediyor, zarar mı ediyor? Bakalım bilançoya. Brüt kar iki nokta yedi milyarmış bu yıl. Esas faaliyet karı üç milyar. Yatırım faaliyetlerinden giderler sebebiyle üç yüz milyon zarar. Sonra on üç milyar finansman gideri ama net parasal pozisyon kazancı geliyor on dört milyar, enflasyon muhasebesi ile geldi bu kısım. Ama enflasyon muhasebesi hasılatı da etkiliyor. Yani sadece bu kısmı çıkaralım gerçek kar bu demek doğru değil. Sistemi komple ele almamız lazım ve sistemi tek tek de bilemiyoruz hangi kalemin ne kadar aslında olduğunu falan. Dolayısıyla yani bilanço okumak diye bir şey artık biraz zor. Enflasyon muhasebesi hayatın bir gerçeği. Bunu kabullenip bununla yaşamak lazım. Vergi öncesi kar bir nokta dokuz milyarmış aslında.
Sonra ne oluyor? Vergi gideri ortaya çıkmış bu seferse. Ve vergi gideri sebebiyle zarar etmiş. Ama aslında hani gerçek bakarsak, vergiyi çıkarsak kar edecekti aslında firma. Hatta kaç F K olacaktı bakalım. Sermaye yedi yüz beş milyon. Böldük iki altmış üç oldu. on F K olsa yirmi altı T L. Şu anda hisse otuz T L. Yani aslında çok ucuz durmuyor baktığımızda F K'ya göre. Peki bu hisseyi şimdi hedef fiyat verenler var. Mesela model portföye de eklediler. kırk beş lira hedef fiyat vermişler. Bu raporu açıp okursanız görürsünüz ki bu hedefi neye göre vermişler? F D F A Ö K'e göre. İşte orada benzer çarpanlarla fiyatlanıyor. Benzer firmaların F D F A Ö K'ü şu bu ve bunun neticesinde de böyle bir hedef vermişler F D F A Ö K'e göre. Yani hedef fiyat işi böyle ama model portföye eklemeleri acaba gidecek mi diye kafamda bir soru işareti oluşturdu. Enflasyon muhasebesinden pozitif etkilenen bir firma. Bilançoları pozitif etkilenmiş. Evet, faizler şu anda yüksek ama buna rağmen enflasyon muhasebesinden pozitif etkileniyor. Peki bu borcu döndürebiliyor mu vesaire? Ya inşallah döndürmeye devam edebilir diyelim. Zorlandığı kesin çünkü enflasyon muhasebesi sanal bir şey. Yani işte sen enflasyona göre kar ettin, al sana şu kadar para demiyor kimse. Sadece o masa başında hazırlanan bir şey. Yani eskiden nasıl bazı ülkelerin haritası masa başında çizildi. Kare kare böyle kare dikdörtgen şeklinde. Enflasyon muhasebesi de böyle bir şey. Masa başında oluşan bir şey. Şunu da söyleyeyim. Enflasyon muhasebesi olmasaydı FAVÖK'le finansal giderler arasındaki fark da bu kadar olmayacaktı. Çünkü enflasyon muhasebesi hasılata da, giderlere de, borçlara da her şeye ekleniyor bilançodaki. Mesela eskiden nasıldı? Bakalım FAVÖK mesela sekiz yüz seksen üç milyonmuş. Finansal giderler bir nokta yedi milyarmış. Bir önceki bilançoyu söylüyorum. Tabi doların atak yaptığı zaman daha da artıyor bu şeyler. Açıklar. Çünkü döviz, gerçi döviz hedge'i var firmada. Hedge etmişler. Yani kur şoku firmaya pek koymaz ama faiz borçları var. Dolayısıyla finansal gider yiyor. Ve enflasyon muhasebeyle firmanın başına talih kuşu konuyor ve firma kâra geçiyor. Tabi yatırımcıların başına talih kuşu konuyor diyelim. Çünkü firmaya bir ekstra para ödenmiyor. Masa başında sen şöyle kazançlı çıktın al sana para demiyor kimse. Ama sanal olarak böyle gözüküyor ve yatırımcılar da F K'ya bakıyor, F D F Ö K'e bakıyor. Dolayısıyla bir pozitif ayrışma olabilir hissede. Önceki dönemine göre bence pozitif ayrışır. Umarım endeksten de pozitif ayrışabilir. Grafik bence fena değil. Ne zamandır aynı fiyatta. Şu yirmi sekiz yetmiş altıyı habire tam kalkacak gibi geri, kalkacak gibi geri zorluyor baya yani. Umarım yükselir. Şimdi hedef kaç? O aracı kurumun hedefi kırk beş liraydı. Ben de burada çanak katlama hedefi kırk altı lira bulabildim. Dolayısıyla kırk, kırk dört, kırk beş gibi eğer görürse o fiyatı direnç olur bu fiyatlar. Umarım yükselir. Siz de bu firmayı bir araştırın, inceleyin. Eğer içinize sinerse yüzde beşi geçmemek şartıyla denenebilir.